Herkese merhaba, ben Özlem Çakır. Bugün sizinle çok temel bir yerden konuşmak istiyorum. Ama garip bir şekilde de hayatımızdaki en çok karışıklığın yaşandığı yerden, istemek konusunda. Hepimiz istiyoruz bir şeyleri. Daha iyi hissetmek istiyoruz. Daha rahat bir hayat istiyoruz. Daha çok para, daha sağlıklı bir beden, daha huzurlu ilişkiler, daha iyi bir iş istiyoruz. Ama şunu hiç fark ettin mi? İstemek konusunda çok aktif olmamıza rağmen çoğumuz hayatımızdan pek de memnun değiliz. O zaman burada bir çelişki var. Eğer bu kadar çok istiyorsak neden bu kadar az tatmin oluyoruz? İşe en baştan başlayalım. İstemek sandığımız gibi sadece bir cümle kurmak değil. Şunu istiyorum demek değil. İstemek gün içinde zihninden geçen düşüncelerle, bedeninde taşıdığın duygularla, kendinle kurduğun iç konuşmalarla oluyor aslında. Yani sen istemediğini zannettiğin şeyleri bile farkında olmadan isterken bulabiliyorsun kendini. Bunu bir örnekle açıklayalım. Diyelim ki biri şöyle diyor. Ben hasta olmak istemiyorum. Bu cümle ilk bakışta çok mantıklı değil mi? Kim hasta olmak ister ki tabii ki. Ama zihin, bilinçaltı zihin bu cümleyi nasıl algılıyor? İstemiyorum kısmını duyuyor. Ve M'leri, M'ları algılamıyor. Aslında istiyorum dediğimizi düşünüyor. Danışma dediğimizde gidip danıştığımız bir alan, bir kişi oluyor değil mi? M M A algılanmıyor. Zihin, bilinçaltı zihin cümlenin merkezindeki kelimeye odaklanıyor ayrıca. Ve merkezde ne var? Hastalık. Yani kişi gün boyunca bedeniyle ilgili korkular taşıyor. Hasta olma ihtimalini düşünüyor. En küçük belirtide panik yapıyor. Aslında tüm dikkati nerede? Sağlığında mı? Hayır. Tüm dikkat hastalığa gidiyor. Ve çok önemli bir ilke var. Enerji her zaman dikkati takip eder. Şimdi burada bir duralım. Bu söylediğim şey hasta olursan sen istedin, senin yüzünden gibi sert bir yerden değil. Bu bir suçlama değil. Bu tamamen bir farkındalık oluşturma. Çünkü çoğumuz, inanın çoğumuz gün içinde şuna benzer cümleler kuruyoruz. İşsiz kalmak istemiyorum. Yalnız kalmak istemiyorum. Param yetmeyecek, bitecek diye korku hissediyorum. Terk edilmek istemiyorum, başarısız olmak istemiyorum.
Ve farkında olmadan hayatımızın merkezine korkularımızı koyuyoruz. Şimdi çok kritik bir ayrım yapacağız. İstemek korkudan kaçmak değildir. Ama çoğu insan istiyorum dediği şeyleri aslında korkularından dolayı söylüyor. Yalnız kalmak istemiyorum dediğinde istek yalnızlık değil ama odak yalnızlık. Ve bilinçaltı zihin niyetin arkasındaki duyguyu takip eder. İyi niyetli cümlelerle korku yüklü cümleler arasında ayrım yapmaz. Sadece enerjiye bakar. Peki bilinçaltı zihin neden böyle çalışıyor? Çünkü onun için tek bir zaman var. Şu an. Bilinçaltı zihin gelecek zamanla şimdiki zaman arasında fark görmüyor. Mutlu olmak istiyorum dediğinde şunu duyuyor: Şu an mutlu değilim. Ve biz aslında farkında olmadan ona bu emri veriyoruz. Çünkü o bize her an, her saniye emret sahip, gerçekleştireyim diyor. Ama biz mutlu olmak istiyorum dedikçe şu an mutlu değil, tamam, daha çok şimdi de mutlu olmayacağı şeyleri istiyor diyor. Bilmiyor. Ve bu durumu sabitliyor. Bu yüzden bazı insanlar yıllarca istiyorum diyor ama hayatında hiçbir şey değişmiyor. Çünkü zihin istemek halini çoğaltıyor. Çoğumuz istemeyi şöyle zannediyoruz. Birçok şeyi istemek, bir şeyi çok istemek, çok düşünmek, çok konuşmak sanıyoruz. Ama bazen ne kadar çok istiyorum dersek o şey hayatımızdan o kadar uzak kalıyor. Çünkü istiyorum demek bilinçaltına şunu fısıldıyor: Şu an bende yok ve benim ona deliler gibi ihtiyacım var. Ve zihin için tek zaman, demin de söylediğim gibi, şu an. Şu an bende yok ama diyor. Hmm, diyor bilinçaltı da. Tamam. Bundan daha çok istiyor demek ki. Çünkü en çok bunu konuşuyor. En çok bunu istiyor. En çok bunu bekliyor. Şimdi başka bir örnek vereyim. Bir kişi düşünelim. İlişki istiyor ama cümlesi şu: Doğru insanla karşılaşmak istiyorum. Bu cümlede ne var? Arama hali var, eksiklik hissi var, henüz yok bilgisi var. Zihin bunu alıyor ve diyor ki tamam, aramaya devam ediyoruz. Çünkü o komutu veriyoruz farkında bile olmadan. Ve kişi hayatına arama halini çekiyor. Başka bir örnek vereyim. Mutlu olmak istiyorum dediğimizde zihin şunu duyuyor: Mutlu değilim. Zengin olmak istiyorum dediğimizde zihin şunu kaydediyor: Yeterli değilim, henüz zengin değilim.
Ve farkında olmadan hayatımıza mutlu olmama halini, yetersizlik halini çağırmaya devam ediyoruz. Demin de dediğim gibi bilinçaltı zihnimiz duygumuzu takip ediyor. Şimdi aynı isteği başka bir yerden kuralım. Hayatımda güzel bir ilişkiye, kaliteli bağ kurmaya hazırım. Sevgiye alan açıyorum. Benim için doğru olan ilişki zaten mümkün. Bu cümlelerde ne değişti? Arama yok, zorlama yok, eksiklik yok. Tamamen bir uyum hali var. İşte burada istemekle olmaya izin vermek arasındaki fark ortaya çıkıyor. Çoğumuz istemeyi biliyoruz ama olmaya izin vermeyi bilmiyoruz. Çünkü olmaya izin vermek kontrolü bırakmayı gerektirir. Bir önceki videoda bırakmayı çok detaylı bir şekilde anlatmıştım. Eğer henüz dinlemediysen mutlaka dinlemeni tavsiye ederim. Ve burada zihin devreye giriyor. Kontrolü bırakmamak noktasında. Hemen inanmıyor. Çünkü bilinçaltı zihin daha önce deneyimlemediği bir şeyi gerçek olarak kabul etmekte zorlanıyor. Mucizelerden hiç hoşlanmıyor. Açıklama istiyor, kanıt istiyor, mantık istiyor. Bu yüzden de büyük değişimler çoğu zaman zor geliyor. Bilinçaltı zihin hep şunu soruyor. Nasıl olacak? Ne zaman olacak? Bu gerçekçi mi? Ya olmazsa? Ve bu sorular aslında kötü de değil. Tamamen bizi korumak amaçlı soruluyor. Sen yönettiğinde kötü değil. Ama onlar seni yönetmeye başladığında birer engel olmaya başlıyorlar ve seni sabote ediyorlar. Çok düşünmek, aşırı düşünmek adımı felç ediyor. İşte bu yüzden büyük değişimler zordur. Çok büyük bir hayali hemen taşımaya çalıştığında bilinçaltın frene basıyor. Ama küçük değişimler, küçük değişimler bilinçaltı zihni ikna edebiliyor. Küçük bir deneyim yaşarsın, küçücük bir şey olur. Bilinçaltı zihnin der ki, hmm, tamam, bu olabiliyor. Sonra bir tane daha olur. Ve bir noktada şunu fark edersin. Bu bir tesadüf değil. İşte o noktada bilinçaltı zihin geri çekilir. Çünkü küçük şeyler zihni ikna eder. Bu yüzden dönüşüm her zaman küçük adımlarla başlar. Bir anda hayatını değiştirmek zorunda değilsin. Ama bir küçük algıyı değiştirebilirsin.
Tüm videolarımda küçük küçük bunları anlatmaya çalışıyorum. Seanslarda da kişiye özel farklı küçük adımlarla hayatlara küçük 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 dokunarak birlikte büyük farklar yaratıyoruz. İşte bir başka önemli konuya geçelim şimdi. Netlik konusu. Zihin belirsizliği sevmez. Ama biz çoğu zaman ne istediğimizi netleştirmeyiz. Bir gün bunu isteriz. Ertesi gün birinde başka bir şey görüp ondan vazgeçeriz. Başka bir versiyonunu istemeye başlarız. Sonra ondan da vazgeçeriz, başka bir şey. Ve sonra deriz ki benim isteklerim neden olmuyor? Aslında oluyor. Ama biz sürekli siparişi değiştiriyoruz. Bu yüzden yazmak çok güçlüdür. Yazdığında istek artık zihninden çıkar, bedene iner, hayata karışır. Çünkü sen tüm temsil sistemlerine hizmet etmişsindir, işitsel, görsel, dokunsal. Yazmak, ben bunu artık ciddiye alıyorum demektir. Ama yazarken de dikkat etmen gereken bir şeyler var. Kısa olmalı, net olmalı, şimdiki zamanda olmalı ve olumlu olmalı. Ve yazının sonunda yapılması gereken en önemli şey teşekkür etmek. Teşekkür etmek duyuldu demektir. Duyulduğundan eminim ve o şey bu duyulmayla birlikte çoktan oldu. Buna o kadar eminim ki hiç tereddütüm yok. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ve bu hissi tüm hücrelerimde hissediyorum. Bir mektubun altına atılan imza gibi. Teşekkür ettiğin anda zihin şunu algılıyor. Zaten oldu. Ve dikkat eksik olan noktadan varlık olan noktaya kayıyor. Şükür sadece spiritüel bir kavram değil, nörolojiktir, duygusaldır, enerjetiktir. Şükür zihnin odak noktasını değiştirir. Ve tekrar hatırlayalım. Enerji dikkati takip eder. Neye odaklanıyorsan onu büyütürsün. Korkuya mı bakıyorsun? Korku büyür. Eksikliğe mi bakıyorsun? Eksiklik daha da derinleşir. Ama şunu fark etmek zorundayız. Korku en güçlü mıknatıslardan biri. Çünkü korku yoğun duygularla beslenir. Ve yoğun duygu zihnin en sevdiği şeydir. Daha önce de söylediğim gibi hasta olmak istemiyorum dediğinde aslında bütün dikkatini ve duygunu hastalığa veriyorsun. Oysa zihin şunu duymak istiyor. Ben sağlıklıyım, ben güvendeyim, hayatımda kaliteli bağlar var. Basit, net, olumlu, şimdiki zamanda.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Hayatında tekrar eden şeyler varsa bunlar bir ceza değil. Bunlar uzun süredir taşıdığın düşüncelerin yankısı. Ve güzel haber şu: Düşünce değişebilir. Duygu dönüşebilir. Enerji yön değiştirebilir. Ama önce şunu fark etmelisin. İstemek sandığın şey gerçekten istemek mi? Yoksa korku hissinin kibar bir cümlesi mi? Bir sonraki bölümde isteklerin neden bazen hiç gerçekleşmediğini ve bilinçaltı zihnin nasıl onları filtrelediğini konuşuyor olacağız. Buraya kadar benimle kaldığın için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşünceye kadar hoşça kal.